Evet sevgili arkadaşlar, işte geldik, buradayız. Yeni konumuz köklü sayılarla karşınızdayız. Artık bakın yine işlemli güzel bir konu olan köklü sayılara geçiyoruz. Neyin kökü diye sormayın. Zıkkımın kökü derim, ona göre dikkat. Şimdi geldik köklü sayılar. Arkadaşlar köklü sayılardan garanti soru geliyor. Bakın garanti bir ya da iki tane soru geliyor. Yani maksimum iki tane soru gelecek ve genelde işlemsel sorular geliyor. Biraz içerisine böyle rasyonel sayılarda katılabiliyor. Onun için daha çok işleme dayalı güzel bir konu. Şimdi tanımımız ne? En büyüktür bir doğal sayı olmak üzere, yani birden büyük doğal sayı olacak. Ve burası ne? Kökün derecesi. Kökün derecesi n nedir? 2'dir. En az 2. O zaman doğal sayısı birden büyükse ne olmak zorunda? Demek ki nedir? Kök kare olmak zorunda. 2 olmak zorunda. 2 olduğu zaman biz buna ne diyoruz? Karekök diyoruz. 3 olduğu zaman ne diyoruz? Küp kök diyoruz. Yani tabii ki kareköklü ifadelerde, kareköklü sayılarda bu 2 yazılmaz. Ben bunu bilerek yazdım ki belki ilk defa öğrenen olabilir. Onun için burayı bir kere yazıyorum. Bakın kare kök oluyor. Tamam mı? Peki bu şekilde yazarsak ne oluyor o zaman? 3 olduğu zaman ne olacaktır? O zaman bunun adı ne? Küp kök oluyor. Tamam mı? Bu şekilde. Dördüncü dereceden olursa dördüncü dereceden kök, 5 olursa beşinci dereceden kök diye devam ediyoruz. Bu şekilde.
Hocam ayağınıza düşerim.
Evet, aynen. Burada bir şeyleri kırdım.
Hocam soru gelecek.
Şimdi evet, ne oldu?
Soru gelecek soru.
Gelecek, evet. Ayağıma bir şeyler takıldı. Şimdi bu geçme diyor. Yani bura önemli diyor. Şimdi burada arkadaşlar geldik. Bakın bazı kökleri de bilmem lazım. Ne olacaktır? Sıfırın karekökü. Sıfırın karekökü 0. İşte 1'in karekökü 1. 4'ün kareköküne 2. 9'un kareköküne 3. 16'nın kareköküne 4. 25'in kareköküne 5. 36'nın kareköküne 6. 49'un karekökü 7. 64'ün karekökü 8. Yani neyin karesi diye düşünebilirsiniz. 81'in karekökü 9. 100'ün 10. 121 11. Bunları bilin. Yani 121 deyince hemen 11 diye cevap verin. 144 deyince 12. 169 13. 196 14. 225 15 olarak yazılabilir. Tamam, bunları bilin. İşte bunları bildiğimde hani en azından buraya kadar bilin. Hatta biliyorsanız arkadaşlar 20'ye kadar öğrenin. Size birazcık daha böyle hız kazandırır, iyi olur. Devam ediyorum. Şimdi geldik özelliklere. Bakın. Diyor ki birinci özelliğimiz nedir? Eğer ki buradaki ifade, yani kökün içerisindeki bir sayının, hani köklü bir ifadenin reel sayı belirtip belirtmeme şartları vardır. Eğer Kökün derecesi çift ise arkadaşlar içerisinin mutlaka büyük eşittir 0 olması lazım. Negatif olamaz. Yani eğer ki bakın x şöyle söyleyeyim. N çift ise, derece çift ise içerisi büyük eşittir 0 olacak. Eğer ki n tek ise o zaman x her şey olabilir. Negatif olabilir, pozitif olabilir, içinde kök olabilir. Yani benim için çok bir önemi yok. Bakalım ne demek istiyorum? Burada şunu söylüyorum. Burası ne? 3. 3 olduğu için sıkıntı var mı? Yok arkadaşlar, hiçbir problem yok. Çünkü tek kuvvet içeride eksi olabilir mi? Evet olabilir. O zaman bu ne olacak? Eksi 2'nin küpü bunlar birbirini götürüyor. Dışarı ne diye çıkar? Eksi 2 diye çıkar. Ancak burası eksi 4. Bu ne? 2. Karekökün içerisinde negatif bir sayı böyle olur mu? Olmaz. Tamam mı? Tövbe billah böyle bir şey olmaz. Çünkü arkadaşlar tanımsızlık olur. Bizim reel sayı için yani burada karmaşık o zaman oluyor. Çok çok daha hani bizi ilgilendirmeyen, daha doğrusu bizim KPSS düzeyini ilgilendiren bir konu değil. Onun için burası derecesi eğer ki çift ise eksi 4'ün olamayacağını düşüneceksiniz. Tamam mı? Olmaz diyeceğim. Çünkü yani yoksa bu dışarı iyili. O zaman kompleks düzleme geçiyoruz. Geldik. Yani reel eksende böyle bir olay yok. Reel eksende bunun karşılığı yok. Geldik şimdi. Burada ise bakın bu olabilir. Neden bu kare? Bakın kare olduğu için eksi 2'nin karesine 4. 4 ne diye çıkar dışarı? 2 diye çıkar. Ya da şöyle düşünürsünüz. Bunlar birbirini götürdüğünde hani kare ile karekök birbirini götürecek. İçerideki sayı mutlak değer olarak çıkacak dışarı. Mutlak değer olarak yazabiliyoruz. Bunu özellik olarak da vereceğim. Buranın sonucu ne oluyordu? Cevap olarak 2 çıkıyor. Anlaşıldı mı? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. Geldik. Şimdi birincisi, bakın ilk sorumuz. Bu tarz sorular mutlaka göreceksiniz. Eğer ki bu işe yeni başlıyorsanız arkadaşlar, köklü sayılara yeni başladınız ve soru çözmeye başladığınızda bu formatta sorular göreceksiniz. Bakın diyor ki burada x eksi 3 ifadesinin sonucu reel sayı belirttiğine göre x'in çözüm aralığı nedir? Çözüm aralığından bahsediyor. Çözüm kümesi nedir? Bunların hepsi aynı şeylerdir. Hemen buraya bakıyorum. Ne? 2. 2 olması ne demektir bunun? Çift olması. Çift. Çiftse o zaman ne olacaktır? İçerisi bakın x eksi 3 büyük eşittir 0 olmak zorunda. Çünkü dedik ya çiftse içerisi en küçük 0 olur. E buradan da ne gelecek? X büyük eşittir 3 gelecek. İşte bunun çözüm aralığı budur. Devam edelim.
Şimdi arkadaşlar bakın geldik ikinci sorumuza. Burada da bize yine aynı mantık. Bakın kökün içerisinde ne var? X eksi 2 var, 7 eksi x var. 3 x eksi 5 ifadesinin diyor sonucu reel sayı belirttiğine göre x'in alabileceği farklı doğal sayıların toplamı kaçtır? Yine sonuç ne? Reel sayı değil mi? Köklü bir ifade var. Reel sayı diyor. O zaman ne olacak? Reel sayı belirtiyorsa, bakın sonuç bir reel sayı ise, hani biraz önce söylemiş olduğum işte içerisi negatif olursa reel olmuyor. Anlaşıldı mı? Mantık o. Reel sayı olması için çift dereceli kuvvetlerin, bak tekrardan söylüyorum, not nedir? Reel sayı. Reel sayı olması için çift dereceli kuvvetlerin içi büyük eşit sıfır olmalı. Tamam mı? Çift derecelilerin içi büyük eşittir sıfır olmalı. O zaman tek derece beni ilgilendiriyor mu? Evet, ilgilendirmiyor. Doğru, aferin. Şimdi o zaman buradan hemen şunu diyebilirim. Bu ne 2? Çift. Bakın burası çift. Çift ise o zaman x eksi 2 büyük eşittir 0. Buradan ne gelecek? Attım bunu karşıya. X büyük eşittir 2. Bakın çift dereceli olduğu için. Devam ediyorum. Aynı şekilde bakın burası ne? 2. Evet hocam çift diyorsunuz. Ve o zaman ne olacaktır? 7 eksi x büyük eşittir 0 olacak. O zaman buradan ne olur? X'i hemen buraya attım. Bakın ne oldu? X küçük eşittir 7 oldu. Peki geldim arkadaşlar buraya, burası ne? Tek. İşime yarıyor mu? Hayır. Beni ilgilendirmiyor. Değil mi? Çünkü tek olduğu için. Her şey olabilir. Ona her şey mübah arkadaşlar. Onun için o gitti. Buradan ne oluyor? X dediğimiz ifade 2'den büyük, 7'den küçük oluyor. O zaman farklı doğal sayılar kimler var doğal sayılar? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne diyordu? X'in alabileceği farklı değerler toplamı. Bakın ne olacaktır? 9, 9, 9. O da nedir? 27 olur. Tamam. Mantığımız bu. Dediğim gibi ne olacak orada? İçi, yani daha doğrusu kuvveti çift olanın içi büyük eşittir 0 olmalı. Devam ediyorum. Yine aynı mantık. Bakın yine aynı mantık. Evet burada ne diyor ifadesinin sonucu reel sayı belirttiğine göre x kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Yine ben ne yapacağım? Burada çift dereceli olan ifadelere bakacağım. Ancak bak şimdi yeni bir not daha ekliyorum. Diyorum ki şu önemli benim için. Tanımsızlık ifadelerine dikkat et. Bakın tanımsız yapan Yapan ifadeyi bul. Tamam mı? Önce onu bir yaz. Tamam, ben şimdi bakın bilgi üzerine bilgi ekliyorum. Diyorum ki ben normalde burada evet ifadesinin sonucu reel sayıdır diyor mu? Diyor. Tamam. Bunu bulurken ben artık şunları öğrendim. Eğer ki derece çiftse ne olmak zorundaydı? Burada hemen diyeceğim ki içi büyük eşittir 0. Yani büyük eşittir 0. X büyük eşittir 1. Tamam, bunu yazdım. Geldim buraya. Yine bu ne çift? İçerisi ne olacak? 5 eksi x büyük eşittir 0 ve ne oluyor? Bakın x küçüktür 5 oluyor. Tamam ama sadece buna sazanlık yapmayacağım. Ne yapıyorum? Bak burada ne var? Payda var. Payda da tamam, bunu beni bakın buradaki 3 beni ilgilendirmiyor. Burada beni ilgilendiren şu. Buranın 0 olma durumu 0 olursa tanımsız olur. Reel sayı belirtmez. O zaman x eksi 4 eşit olamaz 0'a. Yani bunun anlamı şu. X eşit olamaz 4'e. Tamam. Birleştirelim şimdi bunları. Bakın x dediğim sayı 1'den büyük ve eşit. X dediğim sayı 5'ten küçük ve eşit. Şimdi hangi sayılar var dersen burada 1, 2, 3, 4, 5. Peki 4 olabilir mi? Hayır hocam olamaz diyeceksiniz. Ve kaç farklı tam sayı değeri alıyor? 4 tanecik. Tamam mı? Dikkat edin. Tanımsız yapan önce bir yazın hemen. Kenara ben sizin yerinizde olsam önce soruya hemen şunu bunu gördüğüm an paydanın sıfıra eşit olduğu durumu bir kenara atarım bir. Yani x eşittir 4 olamaz diye soruya başlarım. Tamam mı? Gözden kaçabilir. Buna dikkat edin. Daha sonra zaten teklik çiftlik durumuna göre işleminizi yapabilirsiniz. Geldik buraya. Şimdi bakın dördüncü sorumuz. İfadesinin sonucu reel sayı belirttiğine göre işlemin diyor sonucu kaçtır? Bak işlemin sonucu kaçtır? Şimdi diğer sorulara bakın. Bir önceki soruya bak, adam burada ne diyor? Kaç farklı tam sayı değeri alır? Diğerinde kaç farklı toplam vardır diyor değil mi? Ama burada ne diyor? Sonuç kaçtır diyor. Uyanık ol. Niye? Sonuç kaçtır diyorsa o zaman not olarak şunu söyleyeceğim. Uyanık olun diye söylüyorum. Demek ki arkadaşlar bu ifadeyi sağlayan bir değer var. Tamam mı? Bunu sağlayan bir tane değer var. Böyle bakabilirsin. Ya da şunu diyeceksin. Hemen hocam burası ne? Derece çift mi? Çiftse o zaman içerisi bakın x eksi 2 büyük eşittir 0. O zaman x ne oluyor? Büyük eşittir 2. Devam ediyorum. Bakın burası ne olacak? Çift dereceli olduğu için hemen yazıyorum. 4 eksi 2x büyük eşittir 0 diyorum. Ve buradan ne oluyor? 2x'i buraya gönderdim. 4 büyük eşittir 2x oldu. Her tarafı da 2'ye bölersem ne oluyor? 2 büyük eşittir x oluyor. Bakın şöyle.
Şimdi size şunu soruyorum. Diyorum ki x sayısı 2'den büyük ve eşitken aynı zamanda x sayısı 2'den küçük ve eşit. O zaman bu ne? X'in değeri belli arkadaşlar. X eşittir 2. Mecburen 2 olacak. Öyle değil mi? Yani 2'den büyük, 2'den küçük ve eşit. O zaman bu nedir? X dediğim ifade 2'dir. O zaman ben burada yerine yazarsam. Bakın yerine yazalım şimdi 2'yi. 2'yi yerine yazıyorum. Kök 0 artı kök 0 artı 6 artı 5 bölü yazıyorum 2 artı 4. O da nedir? 11 bölü 6 oluyor. Bu kadar. Tamam mı? Olay bu. Dikkat. Ha hocam ben bunu eşitsizliği çok sevmiyorum diyorsanız başka bir tüyoda şunu söyleyeceğim. Bakın bunu yazdık. Eşitsizliklerden hani eğerse bu biraz uzun geliyorsa aynı mantık aslında ama eğer ki işlemin sonucu kaçtır diyorsa, yani böyle bir ifade var. Her taraf x'e bağlı. İşlemin sonucu kaçtır? 0 diyor. Arkadaşlar direkt köklerin içini sıfıra eşitleyin. Köklerin içini sıfıra eşitlediğinizde aynı değerden iki tane gelen bunu sağlar demektir. Mesela hemen şuraya yazayım. Bakın x eksi 2 eşittir sıfırdan x ne geliyor? 2. İşte 4 eksi 2x eşittir sıfırdan x yine ne geliyor? 2 geliyor. Köklü ifadelerin içlerini eşitlediğinizde aynı değerden 2 tane geliyorsa demek ki sağlayan değer bu. X gördüğün yeri 2 yaz 0. 2 yaz 0. 2 yaz kaç oldu? 11. Alt taraftan da ne geliyor? 6, 11 bölü 6 şeklinde de hemen eşitsizliklere girmek istemiyorsanız hemen bu şekilde yazıp geçebilirsiniz. Tamam. Olay bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın önemli bir özelliğimiz. İkinci özelliğimiz. Bunu da çok kullanacağız. Özellikle bakın bu soru, yani bu daha doğrusu özellik. Nerede kullanılıyor? Çarpanlara ayırma, üslü sayı, köklü sayılarda falan bakın bu özellik iç içedir. Şimdi diyorum ki eğer ki kökün derecesi n ise ve burası da x üzeri n'li bir ifade varsa burada şöyle bir durum var. Eğer hani bunlar normalde birbirini götürür, değil mi? Götürür de nasıl götürür? Nasıl olacak bu? Eğer ki n tek sayı ise içerideki sayı olduğu gibi çıkar. Eğer n çift ise, yani hangi n çift ise buradaki bak derece, şuradaki n çift ise, yani derecesi çift ise arkadaşlar o zaman ne oluyor? Bu mutlak değer olarak çıkıyor. Tamam mı? Ne diyorsunuz hocam diyenler var. Şimdi şöyle, Bakın burası 3. Buradaki ifadeyi ben nasıl yazacağım? Eksi 8'i eksi 2'nin küpü. Burası ne? 3. Şimdi buradan sonra ne oluyor? 3'ler birbirini götürüyor ve sonuç ne diye çıkıyor? Eksi 2 diye çıkıyor. Geldim buraya. Bakın burada ne var? 2. Çift kuvvet. Tamam, bunlar birbirini götürür. Ama bu mutlak değer olarak çıkar. Sayıda sıkıntımız yok bizim arkadaşlar. Sayıyı zaten görüyoruz da ifadelerde genelde sıkıntı yaşıyoruz. Onun için bunun sonucu ne geldi? 2 olarak çıktı. Şimdi geldik. Eksi 4'ün karesi. Burada ne olacak? Aynı mantık. Bakın burası 2. Ne oluyor? Bu bunu götürüyor ve ne oldu? Mutlak değer eksi 4 olarak çıktı ve sonuç ne? Sonuç 4'tür. Devam ediyorum. İşte sıkıntıyı nerede yaşıyoruz? Bu sorularda genelde yaşıyoruz. Yani hani bizim için ifadesel olanlara dikkat edin diye söylüyorum. Bakın burası 2. Çift kuvvet. Bunlar birbirini götürür. Ve ne diye çıkar bu? Mutlak değer. Öyle paldır küldür çıkartmak yok. Hemen bunu mutlak değer olarak çıkartacaksınız. Sonrasında bunun işaretine göre dışarı çıkartacağım. Bak olay nereye döndü bir anda? Mutlak değere, yani çöp poşetine. Şimdi buradan sonra x eksi y'nin karesi. Ne oluyor? Bakın 2. Bunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. O zaman ne olacak? Mutlak değer olarak çıkacak. Tamam mı? Olayı anladık değil mi? Anlamadıysanız arkadaşlar tahtalarla, iplerle de anlatabilirim. Farklı. Bunun da materyalleri var. Bana zorla materyal yaptırtmayın.
Hocam ipi neden hazırlayacağız?
Şimdi çöp poşetinden tabii ki.
Çöp poşetinden öyle.
Şimdi geldik 5. sorumuza. Bakın bununla alakalı. Şimdi diyor ki bize İfadenin sonucu kaçtır? Zaten bunda problem yok. Bu normal işlemsel olduğu için kolay bir soru. Genelde ifadelerde sıkıntı yaşıyoruz. Önce hemen şunu bir yazayım. Bakın buradaki ifade eksi 27'yi ben normal şöyle yazıyorum. 3 eksi 3'ün küpü. Öyle değil mi? Geldim eksi. Zaten burası duruyor. Evet, şurayı da yazayım. Hepsini düzenleyip öyle sadeleştirmemi yapayım. Artı diyorum. Bakın eksi 5 şöyle oldu. Dördüncü kuvveti eksi 2 çarpı eksi 8 ne olacak? Eksi 8'de eksi 2'nin küpü. Şimdi ifadeleri bakın çıkartalım dışarı. 3'ler birbirini götürdü. Derece ne? Tek. Evet, sonuç ne? Eksi 3. Geldim buraya, derece ne? Çift. O zaman bu mutlak değer olarak çıkacak. Geldim, derece ne? Çift. Bu ne? Karekök. Bunlar birbirini sadeleştirir.
Bu ne 2? Yani burası ne oldu? Eksi 5'in karesi. Mutlak değer diye çıkartmana gerek yok. Çünkü kare olduğu için ne yapıyor? Sıfırlıyor. Yine sonuç olarak çift kuvveti olduğu için artı diye direkt yazabilirsin. Geldim şimdi buraya eksi. Bunlar birbirini götürdü. Ne diye çıkacak? Olduğu gibi, çünkü buradaki derece tek. Buraya bakıyorum, derece. Hep dereceye bakacaksınız. 2 çarpı eksi 2. Devam edelim. Buradan ne geliyor? Bakın eksi 3. Bu ne diye çıkar dışarı mutlak değerin dışına sayı? Hep pozitif diye çıkar. Eksi 4. Burası ne? Artı 25 oldu. Kare sonuçta. Bu ne? Artı 4. Bunlar da birbirini götürdü. Sonuç olarak da cevap ne geldi? 22 geldi. Tamam. Olay anlaşılıyor değil mi? Burcu oldu. Güzel. Şimdi geldik 6'ya. Etrabe sende de oldu. Tamam. O zaman tamam geçelim. Etrabe anladıysa herkes yapabiliyor. 6. sorumuzda da bak şimdi yine sayılar var. Sayılara bakıyorum, tamam. Burada hemen direkt çıkarma işlemlerini direkt artık hani uzun uzun yazmayacağım. Burası ne? 3. Tabii şunu yazmamışım herhalde. Burası 3 olacak şöyle. Evet. Bakıyorum. Yok. Şurada sıkıntı var. Pardon. Pardon. Şurada problemimiz var. Burası arkadaşlar 3 olmayacak. Burası o zaman 2. Değil mi? Bir bakayım, bir bekleyin. Bir saniye. Bakayım hemen. Evet, orası 2. Doğru. Ne yaptın Etrabe? İyi misin? Evet, burası 2. Tamam mıdır? Orası 2 karekök arkadaşlar. Yoksa bir anlamı kalmadı. Hata olduğunu gördüm. Doğrusu bu. Şimdi ne yapıyorum? Bakın dışarı çıkartalım verilen ifadeyi. Bunlar birbirini götürür. İkiler. Ne diye çıkar dışarı? 2 eksi kök 3. Ne? Mutlak değer. Geldim, bu bunu götürdü mü? Götürdü. Ne diye çıktı? Mutlak değer. Geldim buraya, bakın burası 2. Bunlar birbirini sadeleştirdi. 2 oldu. Artık kökten kurtulduk. Neyin kökü demeyin? Zıkkımın kökü. Şimdi buradan ne olacak? 8 ne diye çıkıyor? Bakın 8 2'nin küpü. Bunlar birbirini götürdü 2. Şimdi işlemimizi yapalım. İşlemi yaparken dikkat edeceğiz. Niye dikkat edeceğiz? Bu mutlak değer değil mi? Olduğu gibi çıkar mı? Hayır. Ne yapıyorsun? İçerisinin işaretine 2 mi daha büyük? 3 kök 3 mü daha büyük? Nereden baksan bakıyorsun hocam sanki kök 3 daha büyük gibi diyenler olabilir. Hayır. Bunları çözerken de şöyle çözün arkadaşlar. Şöyle yapın. Mesela köklü bir ifadenin büyük mü küçük mü olduğunu düşünürken bunu köke çevirin. 2 neyin köküydü? Zıkkımın değil, 4'ün. <laughs> Burası ne olacak? Kök 4. Eksi kök 3. O zaman bu ne? Artı. Peki bu ne? Kök 3. Bakın bu ne? 1 ne? Kök 1. Bakın burası ne? Kök 3. İşaret bulmaya çalışıyorum. Çünkü burası ne? Mutlak değer. O zaman bu ne? Bu da artı. Bunlara bakmama zaten gerek yok. Şimdi ne yapıyorum? O zaman bunu olduğu gibi çıkartıyorum. 2 eksi kök 3.
Geldim buraya. Eksi kök 3, eksiyi dağıtıyorum. Olduğu gibi çıktığı için söylüyorum. Artı 1. Şuradaki eksiyi dağıtıyorum. Ha dikkat. Geldim. Hani direkt işlem yaptım. Bu normal çıktı. Geldik. Bu ne? Artı 4, eksi 2. Şimdi bakıyorum. Eşittir diyorum. Burada birbirini götürenler şunlar. 4 1 daha 5. 5 eksi cevap nedir? 2 kök 3 olur. Tamam. Olay bu. Tuğçe. Bak şurada şunu yaptım. Bak bunu şöyle yazdım. Tamam mı? Hocam bu eksi nasıl geldi diyen. Bunu dışarı çıkarttım. Mutlak gitti. Daha sonra bunu ne yaptım? Dağıttım Tuğçe'ciğim. Eksi kök 3 artı 1 oldu. Ve bu şekilde çıktı. Zaten buna bakmana gerek yok. Bu ne 4? Bu da 2 idi. İşlem yaptım. 5 eksi 2 kök 3 oldu. Tamam. Anladık. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın 7. sorumuzda biraz önce söylemiş olduğum ifadenin yani sayı değildi ifadesel hali işte böyle geliyor. Şimdi burada aynı mantık daha çok bizim sıkıntı yaşadığımız yerler buralar işte olabiliyor yani bazen. Şimdi bu soru neyle alakalı? Mutlak değer ve köklü sayılarla. Şimdi diyeceğim ki bunun kökü ne? Bunun kökü zıkkım değil. <laughs> Ne oldu? Karekök olduğu için bunlar birbirini götürdü ve dışarıya diye çıktı bu. X eksi 7 mutlak değer içerisinde. Aynı şekilde bakın birbirini götürdü. Karekök yazılmaz. Ne diye çıkıyor bu? Mutlak değer. Aynı şekilde bu bunu götürdü. Ne diye çıktı? Ha evet normal. Mutlak yok. Neden? Çünkü 3 burası. Dışarıdaki ifadeyi bir şey yapacak mıyım? Hayır tabii ki. Orası ne oluyor? X olarak duruyor. Geldik şimdi içeriye. Burası içerisi artı mıdır eksi midir? Bakacağım. Yani mutlak değerdeki soruları nasıl çözüyorsak burada da aynısını çözeceğiz. X eksi y yani burası eksi artı burası eksi. Şimdi arkadaşlar bu negatif bu pozitif arada eksi var. O zaman sonuç ne eksi? Geldiğim x'in sonucu ne? Eksi. Diğerlerine bakmama gerek var mı? Yok çünkü mutlak değer değil. Sonrasında hemen ne yapıyoruz? İşaret olarak çarpıyorum. Eksi x artı y. Eksi x eksi y artı x. Buradan sonra ne olacaktır? Y'ler birbirini götürüyor, x'ler birbirini götürüyor ve sonuç olarak ne geliyor? Eksi x geliyor. Şimdi geldik önemli olan bir yere. Bakın toplama çıkarma işlemi. Soruların geldiği yerlerden bir tanesi. Genelde zaten ilk soru buradan geliyor. 4 işlemden. Şimdi köklü sayılarda toplama çıkarma işlemi yapılırken kök içerisinin ve kök derecelerinin aynı olması gerekir. Hem içi aynı olacak hem de kökün derecesi. Yani o zaman burada arkadaşlar a kök x artı b kök x dediğimiz zaman bu ifadeyi biz şöyle yazabiliriz. Biz bunu kök x parantezine alıp Kat sayılarını toplayabilirsiniz. Yani A artı B şeklinde yazılabilir. Hemen şurayı şöyle güzel güzel böyle süsleyeyim kızlar gibi. Evet, bunu böyle yazabilirim. Şimdi o zaman 2 kök 5 eksi 3 kök 5. Ne yapacağım? Sanki bunu şöyle düşünün. 2 eksi 3. Neden? İçleri de aynı, dışları da aynı. 2 eksi 3. O zaman bakın 2 eksi 3 kök 5 diyerek yazabilirim. Yani eksi kök 5. Geldim buraya. Bakın içleri aynı, dereceleri aynı ise 2, 3, 2. Böyle yazabilirsiniz. Bakın 2 artı 3 eksi 2 kök 3. Bunun sonucu nedir? Bunlar birbirini götürdü. Bakın 3 kök 3 oldu. Geldim aynı mantık. Bakıyorum aynı olanlar kök 2 kök 2. O zaman 2 artı 3 kök 2. Devam ediyorum. Eksi 5 eksi ne bu? Burada ne var? Arkadaşlar görünmüyor. Aslında orada da 1 var. Tamam mı? Bunu da yazabilirim. Bunu da şöyle yazabilirim istiyorsanız. Eksi 5 eksi 1 kök 3 diyerek yazabilirsiniz. Sonuç olarak 5 kök 2 eksi 6 kök 3 böyle yazılabilir. Bakın bunların içleri farklı olduğu için orada bir şey yapmıyorum. Devam ediyorum. Geldim dördüncü özelliğimize. Diyor ki kök içinden sayı çıkartma. Burası önemli bizim için. Birçok şeyin içerisinde olacak köklü ifadelerde. Şimdi kökün derecesine ulaşan sayı dışarı çıkar. Burada kökün derecesine ulaşan sayı kim? Bakıyorum a üzeri n. Yani bu ifade o zaman dışarı çıkar. Hatta biz bunu şöyle birazcık daha ben şöyle detaylı yazayım. Bakın kök derecesini şöyle yazabilirsiniz. Bu şekilde kök parçalanır. Yani bu ifade şöyle yazılabilir. Bunlar da birbirini götürür ve sonuç olarak A bakın N B. İşte bu ifade böyle çıkar, tamam mı? İşte biz buna ne diyoruz? Kökün derecesine ulaşmış olan ifade hop dışarı çıkar. Tamam mı? Bunlar birbirini götürür ama buradaki ifade içeride kalır. Bakın gördüğünüz gibi derece aynı oluyor. Burada ispatını yapmış oldum. Tabi bunlar ne? Pozitif sayılar. A ve B pozitif olmak şartıyla. Tamam mı? Şimdi geldim. Buradaki ifade bakın. Bu ne? Kök 8. Kök 8 nasıl dışarı çıkar diyorum. Bunu öyle bir parçalayın ki bir tanesi dışarı çıksın. Şöyle yazıyorum. 4 çarpı 2 ya da 2 çarpı 4. Kim dışarı çıkar? 4. 4 ne diye çıkar? 2. 2 kök 2. Geldim 27. 27 nedir? 9, bakın 3 çarpı 9. Böyle yazabilirsiniz. Bir tanesi dışarı çıkacak. O zaman bu ne? Kim dışarı çıkıyor? 9. Yani 9 ne diye çıkar?
3 diye. Geldim 32'ye. 32 nedir? 2 çarpı 16. Şimdi 8 çarpı 4 diye de yazabilirsin. 4 dışarı çıkar ama 8'i bir daha parçalamak zorunda kalırsın. Anladın mı? Ya <laughs> onun için. Şimdi 2 çarpı 16. Kim dışarı çıkıyor? Evet 16 4 kök 2. Tamam mıdır? 9. Oldu mu? 75'i nasıl yazacağız? Nasıl yazarız? 2 çarpı olmadı. 3 çarpı 3 çarpı kaç? 3 çarpı
Hocam orada niye 2 oldu?
bu mu? Bu 2 içeride kaldı. Dışarı atamadık. Bu çıktı dışarı. 16.
Bu çıktı 4 4.
4 evet. 16 4 diye çıkar. Bu da kalır içeride.
Orada 4 kaldı.
Aynen bu da burada kaldı işte. Doğru. Sen de öyle baka kaldın. <laughs> Şimdi bir daha anlatacağım tamam. Anlaşıldı bak. Şimdi 75 ne? 3 çarpı 25. Evet kim dışarı çıkar?
25.
Ne diye çıkar? Aferin tamam kapat kamerayı.
5 kere 3. Aynen.
Kapat kamerayı bitti tamam. Sen anladıysan tamam herkes anlamıştır. Olay bu 5 kök 3 olarak yazdık. Artık buradan sonra zirvede bırakmam lazım. O zaman arkadaşlar bu <laughs> videoyu ben burada bitiririm. Etrafı anladıysa siz de anlamışsınızdır diyorum. Ve o zaman bu videoyu burada bitiriyoruz. Kısa bir ara veriyoruz. Gelince tekrar devam ediyoruz.